Kürsüye davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Böyle bir ortamda sizlerle birlikte olmaktan da duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Tabii konuşmacılar konuşmalarını yaptı kıymetli belediye başkanımız da. Kavak sadece fiziki alanından ibaret bir kavak değil. Kavak Samsun demektir. Samsun Türkiye demektir. Samsun bağımsızlık demektir, hürriyet demektir. Samsun cesaret demektir, azim demektir, kararlılık demektir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok değerli il başkanlarım, kıymetli milletvekili adayı arkadaşlarım, değerli ilçe başkanlarım, sivil toplum örgütlerimizin kıymetli temsilcileri, değerli muhtarlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Kavak SKM açılışımızda sizlerle beraber olmaktan çok mutluyum, onur duyuyorum. Değerli kardeşlerim, hava güzel. Bu hava ülkemizdeki siyasal ve sosyal iklimin değişmesinin aslında büyük bir habercisidir. Yani baharların siyasetimize ve sosyal hayata yansımasının habercisidir. Bu güzel havayla birlikte inşallah 10 gün sonra Türkiye'de hem siyasal alanda hem de sosyal alanda baharların geleceği inancını taşıyor ve vatandaşlarımız da hemşerilerimiz de bunu çok açık bir şekilde görüyoruz. Birçok ilçeye gittik, köylere gittik, mezraları ziyaret ettik. Ulaşmadığımız, gitmediğimiz vatandaşımız kalmadı. Sorunlar hep aynı, ortak sorunlar. Memleketimizin temel problemleri hep aynı. Biz artık seçime 10 gün kala geçmişi değil geleceği konuşmak zorundayız. Çünkü biz gelecek iktidarın hem Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kılıçdaroğlu'nun hem de milletvekili adaylarımızın seçilerek ülke sorumluluğunu alacak olan ve o sorumluluğu gayeyi üzerinde taşıyacak olan insanlar olarak görüyorum. Dolayısıyla artık geleceği konuşacağız. Bizler onlar gibi algıyla ülkeyi yönetmeyeceğiz, bilgiyle yöneteceğiz, bilgiyle. Değerli kardeşlerim, konuşmacılar bahsettiler. Biz farklı siyasi görüşlere sahip Cumhurbaşkanı adayımızın da söylediği gibi Halil İbrahim sofrasını kurduk. Milletimizin her bir ferdini farklı görüşlere, farklı inançlara, farklı mezhebe, farklı yaşam tarzlarına sahip kardeşlerimizi bir araya getirdik. Dolayısıyla bu sofra 85 milyonun sofrasıdır. Bu inançla, bu iradeyle, bu cesaretle birbirimize saygı duyarak artık baskı, zulüm ve adaletsiz düzeni değiştirmek için hep beraber yola çıktık. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Vekilim. Yine şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kavak'ın taşında.